Herkese selam. Gökhan Alkan ile Sevda Erginci buluştu. Kül Masalı dizisi heyecan yarattı. Bu sezon yine başarılı imzalara, projelere imza atmaya devam eden T R T bir ekranında yeni bir aşk dizisi izleyicilerle buluşacak. Kül Masalı isimli yeni dizinin başrolünde gençlerin sevgisini kazanan Gökhan Alkan ile Sevda Erginci'nin bulunması sosyal medyada büyük ilgi çekti. Hikayesi şimdiden merak konusu olan Kül Masalı dizisi için oyuncular okuma provasında buluştu. Dizinin hazırlıkları devam ederken ne zaman ekrana geleceği konusunda henüz bilgi yok. Peki Kül Masalı nasıl bir ekran dizisi? İşte tüm detaylar. Güçlü bir aşk dizisi izleyicileri bekliyor. Tema yine zengin erkek fakir kız üzerine kurulu gözüküyor. Özgü karakterlerden izleyeceğimiz Sevda Erginci, aşçılık yapan bir genç kız olarak hikayede yer alıyor. Gökhan Alkan ise zengin ailesinin veliahtı Aras karakterlerinden izleyicilerin karşısına çıkacak. Senaryosuyla izleyicisini şaşırtmayı hedefleyen dizinin afiş çekimleri yapılırken oyuncular da ilk kez bir araya geldi. Geçtiğimiz günlerde okuma provası gerçekleşen ve sete çıkan dizi güçlü oyuncu kadrosuyla da şimdiden merak konusu oldu. Çok yakında T R T bir'de izleyiciyle buluşacak olan dizinin senaryosunu Sılan Aras Erdem ve Filiz Küçük Yücel kaleme alırken görüntü yönetmenliğini Bekir Toplar üstlenecek. Peki siz bu diziyi izlemeyi düşünüyor musunuz? Kül Masalı'nı izlemeyi düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.